Güzel bir Aralık gününde, güneşli bir günde, güzel bir açılışın arefesinde hep birlikte bir arada bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. 3 Aralık Engelliler Günümüzü kutluyorum. Tebrik ediyorum. Ve bugün ve bugünden sonraki süreçte sizlere engelsiz bir hayat yaşamı temenni ettiğimi ifade etmek istiyorum. Tabii engelli kavramını ben hep böyle basite indirmek veyahut da vücuttaki bir uzuvun eksikliği olarak değerlendirmenin doğru olmadığını hep ben söyledim ve söylemeye de devam ediyorum. Esas olan insanda sevginin eksik olmamasıdır. Eğer bir insanda sevgi varsa vücudunun herhangi bir uzvunun olmaması bir engel değildir. Dolayısıyla bugün toplumumuzda bizim engelli diye nitelendirdiğimiz çok sayıda insanımız var ki çoğu keşif ve icatlara onlar sebep olmuş, onlar bulmuşlardır. Dolayısıyla biz toplumda bu kardeşlerimizin hayatın bir cilvesi gereği herhangi bir vücudun bir uzvunu kaybetmesi onların bir eksiğin olduğu anlamda değildir. Ve bizler de onları eksik olarak görmek gibi bir lüksün içerisinde de değiliz. Netice itibariyle Cenab-ı Allah'ın yarattığı ve verdiği her şeye şükran duyarız, şükür ederiz. Cenab-ı Allah insanları yaratırken eşrefi mahlukat olarak yaratmıştır. Yani yaratılmışların en onurlusu, en şereflisi. Cenab-ı Allah'ın yarattığı insanı biz en şerefli varlık olarak görüyoruz. Kaldı ki Yunus felsefesinde Yunus Emre şöyle diyor: Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Biz yaratanın her yarattığı değeri başımızın üzerine tac ederiz. Tabii biz Büyükşehir Belediyesi olarak engelli kardeşlerimizle ilgili sadece böyle bir kafeterya bazında değil, her alanda onların işini kolaylaştıracak, sokakta, caddede, alışverişte, ulaşımda ve kendilerine ihtiyaç duyacağı sosyal aktivitelerde kendilerinin ihtiyaçlarını gidecek bir temel mantalite içerisinde çalışıyoruz. Bugün bizim bütün otobüslerimiz engellilere uygun bir şekilde alınmıştır. Onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek niteliktedir. Ayrıca Sağlık ve Kültür Daire Başkanlığımızda ki geçtiğimiz günde Japon Büyükelçisi'nin katıldığı bir törenle iki engelli minibüsümüz daha filomuza dahil oldu. Bu filomuzda 13 ilçemizde hangi vatandaşımızın engelli bireyi ve çocuğu varsa bize bilgi verdiklerinde o çocukların alınıp ilgili yere götürülmesi ve ihtiyaçlarının giderildikten sonra tekrar evlerine bırakma gibi bir çalışma, bir hizmeti de veriyoruz. Biz Battalgazi'ye geldiğimizde ilk işimiz engelli merkezini yapmak oldu. Ve çok modern anlamda bir engelli merkezi yaptık. Büyükşehir'e geldiğimizde de bizden önce başlatılan engelli merkezinin eksiklerini tamamlayarak sizlerin hizmetini açtık. Orada sportif aktiviteden, kültürel aktiviteden, her türlü sosyal etkinliklerin icra edildiği mekanlar haline getirdik. Ayrıca bizim SEM konaklarımızda da bütün engelli kardeşlerimize ve onların ihtiyaç duyduğu sosyal aktivitelere cevap verebilecek bir dizayn içerisinde hazırlanmıştır. Ve Yol Asfalt Daire Başkanlığımız da yapmış olduğu yollarda engelli kardeşlerimizin rahat gidebileceği ve onların işlerini kolaylaştıracağı ve onların önündeki engellerin kaldırılacağı bir şekilde de yol ve kaldırım çalışmalarımızı da yürüttüğümüzü belirtmek istiyorum. 1992'den beri kutlanan, dünyada kutlanan 3 Aralık Engelliler Günü'nde hepinize engelsiz bir yaşam temenni ediyorum.